Şimdi zaman zaman sosyal medyada görüntülere denk düşüyoruz. Fikirtepe ve kentsel dönüşüm aslında. İstanbul'un farklı bölgelerinde kentsel dönüşümler var. Esenyurt'ta var, Fikirtepe'de var. Fikirtepe bunların en ünlüsü. Herhalde hiç bitmeyen bir kentsel dönüşüm hikayesi. Geçen gün bu görüntüleri gördük. Dedim ki Fatih Öztürk'e, yıllardır beraber çalıştığımız kameraman arkadaşıma. Fatih dedim ya gidip bir çeksene burayı. Yani biz böyle ufak tefek görüntülerde görüyoruz nedir diye. Kenan da bir baktı yani bu nedir diye. Fikirtepe nerede, ne oluyor? İlk olarak Kenan, Fikirtepe nerede ve nedir bu bitmeyen kentsel dönüşüm hikayesi ve şu anda gördüğümüz bu hani Ankara'da demet evler vardı. Bize çok yüksek binalar gibi gelirdi bizim gençliğimizde. Şimdi bunları görünce onlar yanında gecekondu gibi kalıyor. Bu nedir arkadaş ya? Nerede Fikirtepe? Nedir bu kentsel dönüşüm hikayesi?
Şimdi burası Kadıköy'de 4 tane mahalleyi kapsayan, özellikle projenin adı da Fikirtepe Kentsel Dönüşüm, Fikirtepe, Dumlupınar Eğitim ve Merdivenköy mahallelerini kapsayan bir proje. 99'da deprem oluyor biliyorsunuz İzmit'te, Büyük İzmit depremi, Marmara depremi. Ondan sonra İstanbul'da belli alanlarda özellikle bir kentsel dönüşüm süreci başlıyor. Daha hala konuştuğumuz mesele var ya, onun aslında başlangıcı 99 Marmara depremi, İzmit depremidir. Sonrasında İBB bir lokasyon belirliyor. O lokasyon da şurası aslında. Kadıköy'de, Fenerbahçe Stadı'na çok yakın, hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Boğaziçi Köprüsü de 3-4 dakikalık bir mesafe. Hem TEM'e hem E5'e her yere yakın bir gecekondu yeri. Burada bir belediye kentsel dönüşüm başlatmak istiyor ve süreç 2005 yılında başlıyor. 2005 yılından bugüne toplamda tam 20 yıl geçiyor Cüneyt Bey. Burada bir anekdot paylaşayım sizle. 2008 yılına kadar bu mahallelerde oturan kişi sayısı toplamda 50 bin. Sonrasında 2016'ya geldiğinde, 2005'ten 2008'den 2016'ya geldiğinde bu rakam 20 bine düşüyor. Neredeyse 20, 25 bin, 30 bin civarında insan bu bölgeden göç ediyor. Şimdi burada ne yapmak istiyorlardı? Önce İBB Kadir Topbaş döneminde bir proje hazırladı. İşte depremle ilgili bir süreç başlattılar. Sonrasında bu bölgedeki evleri farklı noktalarda tapu sahipleri, çoğunun da tapusu yoktu. Önce tapu sahibi oldular. Sonrasında bu ev sahiplerinden buraları alarak ada ada burada bir kentsel dönüşüm planı yaptılar. Şimdi bu plan ne oldu? Bu plandaki en önemli noktalardan birisi şu. Bunun 4 tane farklı tarafı var. Bir, tapu sahipleri. İki, çantacı diye tabir ettiğimiz bu arsaları ve evleri toplamaya çalışan insanlar. Üçüncü tarafı İBB, dördüncü tarafı da devlet. Dört tane farklı noktası var bu sürecin. Şimdi burada Kentsel dönüşüm başlayınca şimdi bir tane makale var bu süreçle ilgili okuduğumuzda ara ara bilgi notları geçiyorum ki bu makalede diyor ki Ankara Üniversitesi'nden iki tane akademisyenin hazırladığı makale bu. Bu makale diyor ki normalde Fikirtepe projesinin başlangıcından bugüne kadar burada bir kamu yararı olması lazım. Yani kamu yararı dediğimiz nedir? Hem devletin hem de milletin ortaklaşa bir faydası olması lazım diyor. Ama buradaki proje öyle bir hal alıyor. Hak sahiplerinin ısrarları, aradaki şirketlerin duruşları, batmaları, projeleri sürdürememeleri öyle bir hal alıyor ki süreç tıkanıyor bir noktada. Bundan sonraki süreçte her bakan değişiminde projenin şeyi değişiyor Cüneyt Bey, büyüklüğü değişiyor. Öncelikle deniyor ki ya burada işte 15 bin kişi, 14 bin konut yapılsın. Sonra o konut 20 bine çıkıyor. Son çıkan rakamda 35 bin konuta çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani 2005 ile 2008 yılları arasında bu bölgede yaşayan insan sayısı toplamda 4 mahallede 50 bin. Hedeflenen rakam ise 150 bin kişinin bu bölgede, bu alanda yaşaması. Şimdi bu sebeple proje bir noktada tıkanmaya gidiyor. İşte devletle vatandaş, hak sahipleri birbirlerine dava etmeye başlıyorlar. Sonra Yargıtay devreye giriyor. Sonra İBB olaya el koymaya çalışıyor. En sonunda geliyor, geliyor, geliyor. Bak hala bitmedi. Fatih'in çektiği görüntülerde birçok noktaya baktığınızda bu evler hala bitmedi. Proje 2005'te başladı Cüneyt Bey. 2014'te kazma vurdular. Sonra 2017'de buradaki müteahhitlerin çoğu batma noktasına geldi. Çoğu projeleri teslim edemedi. Sonrasında 2021'de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tekrardan müdahale etti buraya. Tekrardan müdahale edince bitmeyen inşaatlar, bitmeyen konutlar ve işte hak sahiplerinin davaları süreçleri en sonunda şimdi şöyle bir süreç oldu. Bugüne geldiğimizde 2025 yılının Ocak ayına geldiğimizde şöyle bir süreç var. Gördüğünüz gibi bitmeyen evler var. Fikirtepe'den göçen yaklaşık 25 bin kişilik farklı yerlere, işte az önce Fatih de yerden önce anlatıyordu, Ünalan tarafına, Kadıköy'ün farklı yerlerine göçen insanlar var. Sonrasında bir diğer süreçte de emlak konut, yani Çevre Şehirciliğe bağlı emlak konut buraları bitirmeye çalışıyor. Şimdi ben burada devletle de konuştum. Yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kaynaklarıyla da konuştum. Buradaki süreçte en baştan planlama sorunu var. Planlama sorunu olduğu için hem müteahhitlerle hem ev sahipleriyle tam olarak anlaşmalar sağlanamıyor. Anlaşmalar sağlanamadığı için projeler sürekli aksıyor. Aksadığı için en son 2021'de devlet müdahale ediyor ve sonuçta tüm süreci devlet bitirmek noktasında.
Evet.
Şu anda oraya tamamen emlak konutun yaptığı inşaatları görüyoruz. Bu bir. Bir de olayın şehircilik ve mimarlık tarafından bakalım. Sabah ODTÜ'den Abdi Güzer ve Miray Özkan Hanım var. İkisi de şehir plancı. İkisiyle de konuştum. Diyorlar ki tam bir felaket. Planlama yapılmadı, altyapı yapılmadı, kamusal alan yok, açık alan yok. İnsanların doğru düzgün vakit geçireceği açık bölgeler yok. Bu trafiğe sıkıntı yaratıyor. Orada bir ayrı bir dünya yaratıyor. İnsanların etkileşime geçemediği ayrı bir dünya yaratıyor. O sebeple de şehirciler ve mimarlar bu projeye geri dönülemez bir felaket olarak bakıyorlar. Dedim ki yüksek binalar ve yoğunluk mimarlıkta sevilmeyen bir şey mi? Yo, dünyanın farklı yerinden örnekler verdiler mesela. Londra'da Dutchland diye bir yer var. Dutchland'da mesela orada gayet yüksek binalar da var, yoğunluk da var. Ama insanların yaşayacağı parklar, bahçeler, planlama, trafik, yollar hepsi planlanmış vaziyette. Gelin görün ki Fikirtepe'de bu planlama yapılmamış vaziyette. Sonuç olarak şu anda Fikirtepe'de yaşayanlar var ama çok da mutlu bir hikayenin içerisinde değiller diye bir iki kişiyle de konuştum.
Evet.
Böyle bir süreç var. Şehrin göbeğinde, şehrin ortasında bir dünya yaratılmış vaziyette.
Yani Abdi Güzer hocamız ODTÜ'de bu konu üzerine tez olarak çocuklara ders, ödev verebilir. Yani bu iş nasıl gömlek ilk başta yanlış iliklendi. Şu anda tabii düzeltmeye çalışıyorlar ama çok geç artık. Yani böyle bir gerçeklikle bir distopyan bir filmin içindeymişçesine insanlara bir yaşam sunulmuş durumda burada. O kadar çok, yani film içinde filmlik hikayeler var burada. Sadece mesele bina yapmak değil, bu binaların nasıl olduğu, içinde kimlerin yaşayacağı, nasıl hayat süreceği de önemli. Yoksa yüksek bina meselesi değil. Yüksek bina dünyanın her yerinde var ama yüksek bina yapıyorsun, onun yanına yeşil alan yapıyorsun, ona göre yol yapıyorsun, altyapı yapıyorsun. Bunların hepsini ya nasıl olsa bunlar hallolur deyip bir kenara bırakıp dur önce binalardan gidelim deyince de karşına Fikirtepe gibi bir ibretlik bir dönüşüm hikayesi çıkıyor. Çok teşekkür ederim Kenan.